Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı 3546 memur alımının başvurusu artık başlamış oldu. Bunun detaylarını size aktarmış olacağım. Şu an başvuru sisteminde yoğunluk olabilir arkadaşlar. Ben İçişleri Bakanlığı resmi internet hesabı üzerinden başvuru adımlarını size tek tek aktarmış olacağım. Lütfen dikkat ediniz. Sizler de bu şekilde yapmış olacaksınız. Ben zaten başvuru linkini yorum kısmına sabitleyeceğim ve onun dışında gerekli tüm kısımları da açıklama kısmına bırakacağım. Link üzerinden sizler detaylara ulaşım sağlamış olacaksınız. Acaba tercihimi nereye vermeliyim? Kaç puanla neresi gelir? Gibi önemli soruların hepsini zaten daha önceki videomda aktarmıştım. Yine sizler açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden tüm detaya ulaşım sağlamış olacaksınız. Bilginiz olsun. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere atanmış olursunuz arkadaşlarım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm süreçten, yapacağımız çalışmalardan, sözlü mülakattan, atama sürecinize kadar tüm bilgilerden haberdar olmayı ihmal etmeyiniz. Evet, öncelikle başvuru sekmesine geldiğiniz takdirde sizlerin ilk önce profil bilgilerinizi kontrol etmiş olmanız lazım. Kişisel bilgi, adres iletişim, öğrenim bilgisi, yabancı dil veya askeri bilginizde herhangi bir sıkıntı varsa 21 Haziran'a kadar güncelleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Fotoğraf bilgisini eğer değiştiremiyorsanız arkadaşlarım, videonun sonunda zaten ben bir numara bırakmış olacağım. O numaraya ulaşarak sorunuzu belirtebileceksiniz. Bilginiz arkadaşlarım. Evet, Personel Genel Müdürlüğü başvuru sekmesine ilk önce tıklayacaksınız ve başvuru işlemlerine adım adım geçmiş olacaksınız. Burada öncelikle profil bilginiz, sözleşmeli personel çalışıp çalışmadığı, adli sicil kaydı, sağlık beyanı, ünvanı, geçici durumu hizmet belgesi, mecburi hizmet ve iş talep formunu hepsini düzenli bir şekilde doldurup en son başvuru tamamla sekmesine tıklayarak işlemlerinizi bitirmiş olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, profil bilgisinde daha çok kimlik bilgisi var. Zaten herhangi bir kimsede sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Profil bilgimi kaydet ve ilerle sekmesine tıklamış olacaksınız. Daha sonraki süreçte sözleşmeli personel çalışma bilgisi var. Eğer siz bir yerde çalışıyorsanız evet diyeceksiniz. Çalışmıyorsanız da hayır deyip ileri sekmesine tıklamış olacaksınız. Evet yaptığınız takdirde gerekli tüm bilgilerin hepsini doğru bir şekilde doldurmanız gerektiğini bilgisini aktarmak istiyorum. Nerede çalıştığınızı, ne zaman başladığınızı, sigortalı olup olmadığınızı, tüm bilgilerinizi doğru bir şekilde tamamlamanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Daha sonraki süreçte arkadaşlar adli sicil kaydına geleceksiniz. Herhangi bir adli sicil kaydınız yoksa hayır deyip ileriye tıklayacaksınız. Eğer varsa da gerekli bilgilerin hepsini doldurup ileri sekmesine tıklamış olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sağlık beyan formunda herhangi bir sorunuz yoksa hayır diyerek ileri sekmesine tıklamış olacaksınız. Ve evet diyorsanız da gerekli tüm bilgilerin hepsini doğru bir şekilde kaydetmeniz gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde yanlış beyanda bulunmayın. Çünkü bu dosya elinizde olacak. Sözlü mülakat esnasında tüm dosyanız incelenmiş olacaktır. O yüzden yanlış bilgiye yer vermemenizde fayda olacaktır. Herhangi bir şekilde görevini devamlayamasına engel bir akıl hastalığı veyahut da vücut hastalığı varsa da demiş olduğum gibi bunu belirtmiş olması gerekiyor.
Ünvan ve yer seçimi. Evet, sizlerin tercih konusu burada başlıyor aslında. Talep edeceğiniz unvan hangisi ve talep edeceğiniz yer neresi ise onu seçmiş olacaksınız. Örneğin sen mühendisliğe başvuracaksın. Mühendislik için hem merkez teşkilatı hem de taşra teşkilatını seçebilirsin. Daha önceki videolarımda bastıra bastıra anlattım zaten. Hem merkez teşkilatından seçebilirsin hem taşra teşkilatından seçebilirsin. Herhangi bir sorun olmayacaktır. İlanda belirtilen şartları taşıma kaydıyla en az bir, en fazla 3 tercih yapabildiğinizi unutmayın sevgili arkadaşlarım. İşte nereyi tercih edeceğinize dair zaten ben daha öncesinde video çekmiştim. O videonun linkini ben açıklama kısmına bıraktım. Kaç puanla neresi gelir veyahut da ben nereyi tercih edersem daha iyi olur gibi tüm soruların hepsini zaten yanıtlamıştım. İleri sekmesine tıklayarak daha sonraki sekmeye gelmiş olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Burada tercih edeceğiniz işlemlerle beraber birkaç belge isteyebilir. Örneğin avukatlığa başvuracaksan avukatlık ruhsat belgesini istemiş olacaktır. Veyahut da transkript belgesi isteyecektir. Destek personeline başvuracaksan şoför mesela başvuracaksın. Bunun için ehliyet belgesi veya özel güvenlik ve korumaya başvuracaksın. Bunun için de kimlik kartı silahlı istemiş olacaktır sevgili dostum. Herhangi bir şekilde mecburi hizmetin var mı yok mu onun bilgisini kaydetmiş olacaksın. Varsa eğer çalışmış olduğun bir kurum, devamlı bir kurum varsa onun da bilgisini doğru bir şekilde doldurup ilerlemiş olacaksın sevgili dostum. Ve en sonda size de bunu yaptığınız takdirde en aşağıda başvurumu tamamla sekmesini görmüş olacaksınız. Başvurumu tamamla sekmesine tıkladığınız takdirde tüm işleminiz onaylanmış oluyor. Bunun dışında eğer güncellemek istiyorsanız da öncelikle başvuru sürecindeki ilanlar sekmesine tıklayıp daha sonra başvurumu iptal et ve yeniden başvur sekmesine tıklamış olacaksın. Ve daha sonrasında evet devam et sekmesine tıklayarak başvuru sürecinizi en başından beri tekrardan güncellemiş olabileceksiniz, bilginiz olsun. Ve başvuruların kısmında iş talep formunu rahat bir şekilde çıktısını elde etmiş olacaksınız. Evet, en başta belirtmiş olduğum gibi herhangi bir sorun olduğu takdirde fotoğrafta veyahut da başvuru esnasında bir sıkıntı yaşadığınız durum olursa şu telefon numarası üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Farklı 1, 2, 3, 4, 5, 6 yardım masası ve çağrı merkezi iletişim masası kurulmuş durumdadır. Bilginiz olsun. Oradan direkt irtibata geçerek tüm sorunlarınızı bildirebileceksiniz. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere atanmış olursunuz arkadaşlarım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm süreçten, atamadan, bilgiden, yapacağımız sözlü mülakat çalışmasından veyahut da atama işleminize kadar tüm bilgilerden haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.